Karan in aşağıya şimdi Karan bir dakika. Ver onu bana. Gel bu tarafa. Geç şuraya. İn. Otur.
Baba, sen böyle bir tane mısın baba?
Hı. Oturdun mu? Alırım tamam.
Baba,
Hadi ayaklarını kaldır. Stop. He. Hadi diz legoları. Hadi diz. Evet arkadaşlar çok güzel bir oyun parkına geldik böyle Karan'la. Karan buraya çıkalım mı seninle?
Bak.
Gizli geçitlere gidelim mi? He?
Baba.
Hadi gel bana, beni götür gizli geçitlere hadi.
Ben bilmiyorum baba.
Gel hadi beraber gidelim.
Evet.
Gel gizli geçit burada gel. Çık buradan gel buradan. Gel. Çık. Hopla. Hoppala. Ne haber? Hadi oradan Karan. Oraya çık. Hadi bir daha hopla onun içine.
Bakalım.
He. Hı. Hadi tırman. Tırman. Gel şuraya gidelim Karan. Gel Karan gel Karan gel. Geldim hadi yürü. Hadi arkadaşlar uzay mekiğinin içine girdik Karan'la beraber. Karan çok hızlı koşuyor. Karan'a yetişemiyorum. Arkadaşlar burası çok dar. Ay burası neresi? Buradan buradan Karan buradan gideceğiz. Uzay mekiğinin içindeyiz gel. Karan buradan Karan. Karan şuradan içeri gireceğiz çabuk. Gel Ertuğrul. Gir gir gir. Allah Allah.
Takı.
Oynayalım mı tekrar? Yoksa çıkalım mı?
Çıkmayalım.
He?
Kilo
Hadi çık uzay mekiğine hadi.
Takı yapayım.
Hadi geç. Hadi geç. Yürü Karan. Arkadaşlar uzay mekiğinin içindeyiz. Kaybolduk, yolumuzu kaybettik burada. Çok korkuyoruz şu anda. Karan nerede kim bilir? Neredesin? Bak ışıklı kaydırak var burada. Kay. Kay ışıklı kaydırak bak. Gel beraber kayalım. Ne var orada? Bak ışıklı kaydırak. Kay.
Baba gelsene buraya bir.
He.
Buraya.
He.
Buraya gel baba.
He.
Buraya gel.
Gel. Efendim oğlum. Ne? Tamam. Karan gel kaydıraktan kayalım hadi. Hadi gel.
Hadi kaydıraktan.
Nerede kaldın?
Orada bak, solda solda kay.
Sen de kal.
Hadi ben de kayacağım, gel. Hadi. Hadi kay. Uuu, Karan uçtu. Karan gel beni al. Bakayım Ertuğrul topu nereden atıyorsun? At Karan.
Bak buradan da atın.
Evet, Ertuğrul topu attı arkadaşlar. Top gitti.
Gelin geçişe gidelim baba.
Oradan aşağı geri düştü. Dur tamam geliyorum.
Gel.
Abi çekeyim biraz.
Gel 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 gel.
Evet, topu attı Ertuğrul. Top oradan çıktı.
Baba ya.
Buradan Ertuğrul bunlar hangisine giriyor? Evet girdi. Bak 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 düştü. Buradan atıyor topu arkadaşlar. Buradan aşağıya düşüyor. Bakın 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 bakın.
Geliyor, bir sürü geliyor.
Bak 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 bak.
Bak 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 bak. Bak yıkla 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 yıkla.
Topu atıyorlar. Top buradan dönüyor böyle düşüyor.
Yıkla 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 yıkla. Kaç tane düştü şu anda, hala geliyor mu? Şimdi aşağıda hadi çabuk. Hadi bunu açayım biraz. Hadi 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 hadi.
Ertuğrul'un attığı oradan dışarı çıkıyor arkadaşlar. Bakın şuradan.
Biraz daha geldi.
Gelin geçişe götüreceğim seni.
Ben top sektireceğim. Arkadaşlar top sektirmede çok
Baba, baba.
He?
geliştim.
Ne oldu Karan?
Arkadaşlar
Gelin geçişe götür.
Tamam mı?
top sektirmede çok geliştim. Baba.
Gizli geçti hadi gel. Geç. Geç hadi. Hadi geç gizli geçite.
Tekrar.
Hadi geç. Karan bir daha. Oğlum ne var?
Ya baba ya.
Çekiyorum ha.
Evet arkadaşlar.
Evet Ertuğrul top sektiriyor arkadaşlar.
Hadi ya baba ya.
Tamam geliyorum.
Baba diyor.
2, 3, 4.
Ya dur dur dur.
4 sektirdi, evet duruyoruz.
Gidiyoruz mu? İşte abi. Dur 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 dur.
Baba gel. Baba gel. Baba. Gel baba. Baba.
Normalde 50'ye kadar sektiriyor. Hadi yürü. Benim boyum sığmıyorum ben buradan. Nasıl geçeceğim?
Gel gel. Buraya.
Heh.
Gel. Gel.
Heh.
Buraya gel.
Heh. Geldim.
Burada geri geçit var gel. Gel baba.
Kaybolduk arkadaşlar Karan'la beraber.
Baba gel.
Sen yolu bul, beni çağır. Hadi. Buldun mu yolu? Geleyim mi?
Hayır. Baba.
Geleyim mi?
Baba.
Geleyim mi? Yolu buldun mu Karan? Geldim.
Burası ya. Burası.
Nereden çıkacağız?
Buradan.
Buradan mı çıkacağız hadi.
Gel.
<coughs>
Gel baba.
Geldim babam, hadi gizli geçite doğru gidiyoruz arkadaşlar. Karan buldu yolu. Allah'ım çıkamıyorum, çok yüksek burası. Karan ama çok yüksek. Çok korkuyorum. Elimden tut benim. Elimden tut, çok yüksek, çıkamıyorum.
Sana tut.
Elimden tut. Evet çek beni, çek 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 çek. Çek Karan, çek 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 çek. Hadi elimden tutuyor arkadaşlar. Çek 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 çek. Evet.
Gel.
Tamam çıktık. Oh. Çok zor bir geçitti arkadaşlar burası.
Burası da.
Ay.
Baba böyle yapayım zaten.
He. Arkadaşlar çok zor bir yola geldik.
Burası da.
Karan oraya girdi. Gizli geçitin yolu orası. Yok ben çok yoruldum gizli geçitlerden. Ertuğrul da geldi. Ne zorluklarla geldik değil mi reis?
50 sektörü.
50 mi? Ben biliyorum senin şey zaten rekorun 50.
Yo 120.
Kaç?
120.
120 yapabiliyoruz mu?
Nerede geri geçti mi?
Maşallah.
Gel.
Burada.
Çık çık çık.
Kaydırak var şurada. Büyük kaydırak. Şurada. Solda. Kaydırağa götür Karan bizi. Kaybolduk biz.
Burada.
Üçümüz de kaybolduk arkadaşlar.
Geri geçir.
Burada Momo çıkabilir önümüze.
Geçmiş.
Momo çıkacak önümüze burada.
Ya ben abi ya. Geri geçmiş lazım bize.
Burada Karoş.
Nerede yok?
Yok burada.
Arkadaşlar şöyle bir yerdeyiz. Gizli geçitteyiz.
Bunlar
Evet geldim, hadi yürüyün.
Hadi nereden gerekiyor bize? Evet şuradan aşağı ineceğiz.
Buradan kayacağız herhalde Ertuğrul.
Hadi çık.
Hı?
Çık çık.
Hah. Nereden iniyoruz Karan?
Burada.
Geldim. Evet gizli geçitlerden tekrar aşağı iniyoruz arkadaşlar.
Ne yaptın?
Bunlar iniyor buradan. Beni bekleyin çocuklar, ben inemem. Allah'ım. O ne? Ah!
Nerede lan şey?
Geç küçük hanım sen geç. Ertuğrul bekleyin beni. Geldim Karan, sen neredesin?
Geç prenses. Geldim Karan, neredesin? Nereden gidiyoruz?
Baba, kamerayı bize ver.
Al oğlum. Al Karan'ı çek. Ver abi. Ben biraz gidiyorum oraya. Bacaklarım ağrıdı.
Evet. Gidiyoruz. İşte geçti. Dünyanın en iyisi geçti. .com adresi ben gökyüzünden vuruldum.
Hadi bir daha kay görelim.
Böyle kaydı.
Kay.
Bir şey oldu mu? Kaybıyor mu şu an?
Kay Karan. Bak bak Karan'a bak. Hoppala. Sen de onu it. Çık çabuk çık. Bak baban sana ne dedi? Çıkartma onu oraya dedi değil mi?
Bak şöyle
Yasak bak.
Çorap.
Bak bak Karan'a bak. Kay. Seni kandırıyor kay. Kay Karan. Hoppala.
Bu acı mı?
He?
Acı mı?
Lan yok, niye acıyacak?
Bir kere yaptım bırakırım. Beni bırakılmaz.
Yok lan manyak. Evet Ertuğrul çıktı. Bakalım Ertuğrul'da cesaret var mı? Kayabilecek mi? Karan'daki cesaret Ertuğrul'da var mı? Göreceğiz şimdi. Hadi bakayım cesaretini göster. Bu iş cesaret işi, kusura bakma.
Karan daha 3 yaşında, cesaret var. Sende var mı o cesaret, göreceğiz. Hadi bakalım. Ana ya bir şey olursa? Bakalım cesaret var. Ulan korkuyor korkuyor. Korkak. Korkak korkak.
Hayır.
Korkuyorsun. Karan sen çık göster. Karan düştü. Çıkarken. Hadi çık. Gerçekten bir şey olmaz babacığım. Ne olabilir ki? Yok, beline hiçbir şey olmaz. Ne olacak? Hadi. Kay Karan. Bak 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 bak. Cesaretli ya. <laughs> Çok cesaretli ya. Aa.
Şuradaki şey var.
Oldu mu bir şey?
Sizin için.
Koş bizim için hadi. Karan'a bakın, Karan'a. Karan bildin. Hopla Karan. Hopla. Hopla. Oo. <laughs> Buradan kay. Karan koş çık abinin yanına. Hadi Karan, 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 Karan. Karan havada hopla öyle kay. Karan hopla kay. He hopla. Hopla babam. Hopla. Evet, Ertuğrul annesi için kayıyor. <coughs> Karan da benim için kayıyor. Karan kay.
Bakalım ilk önce kim çıkacak?
Hadi oraya gidelim biraz, gel. Hopla Karan, hopla. Hopla. Hopla.
Poyraz sana sokuyor Poyraz.
Koş topu at Ertuğrul basketbola.
Ay ben çektireceğim.
Karan hadi.
Kay bir tane bana ver.
Karan hayır. Yok yok Karan kavga yok, hayır o bebek.
Şimdi.
Ver kardeşine Ertuğrul.
Benim basketbol şeyim çok kötü. Benim basketbolum çok kötü.
At hadi.
Poyraz az önceki abi de oynamış. Abi çok kötü. Pardon.
Baba kimle olayım?
Sen de oynuyor musun ben?
Kimle?
Hadi Ertuğrul at bir basket daha.
Baba kimle olayım zaten?
Basket. Bir.
Baba kimle olayım zaten?
Hayır olmadı. Yapamadı.
Baba. Kim mi baba?
Anne! Ben bunu yapmaya çalışıyorum.
Boynun kırılır.
Poyraz gel burada zıplamayalım. Burada abi var.
Evet Ertuğrul bakalım hoplayabilecek mi? Mauro Icardi. Hadi bakalım. Karan çok güzel zıplıyor arkadaşlar. Ertuğrul'a bakıyoruz. Ertuğrul maalesef. Bak Karan'daki hareketlere bakın arkadaşlar. Karan şov yapıyor resmen. Bak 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 bak. At hadi. At hadi, at ver hadi. Ona da ver Ertuğrul, o da bebek. Hadi. Atamadı. Al bakalım küçük. Ver kardeşine ver.
Alamadım da.